Evet, Forza Redmans kaptanı Mustafa Levitis. Mustafa, önce bir oh çek.
Oh.
Evet. İki haftalık kötü bir gidiş.
Evet.
Sonrasında güzel bir galibiyet oldu. Ne diyeceksin?
Ha, şimdi iki hafta önce çok güzel bir galibiyet aldık aslında ama takımdan özür diliyorum. Benim salaklığım, misafir getirdiğim adamı kontrol etmemişim. Lisansı çıkmış karşı rakipten de tekrardan özür diliyorum. Çok güzel galibiyet aldığımız maçı verdik. Lige biraz heyecan getirdik. Geçen hafta bu hafta oynayan beş kişim yoktu. Olsaydı sıfır bir ile daha güzel bir maç olurdu. Yenildik, ayaklarına sağlık. Mertler çok iyi takım. Yani gocunmuyorum yenildiğimize. Bize de, bize de biraz ders oldu. Biraz çok havalardaydık takım özellikle. Bugün o yüzden daha iyilerdi. Çok kaçırdık yine. Biraz bencil oynuyoruz. Çok bencil oynuyoruz. Kimse kimseyi düşünmüyor yani. Yani Zeki gibi adam burada ikinci lige, üçüncü lige transfer olacak bir adam. Burada bile herkese pas atıyorsa geri kalanların da atması lazım. Neyse, bu da takıma bir küçük eleştiri olsun. Atilla'yı çok aradım. Ee, gidince ona yalvaracağım biraz. Ertesi hafta kesin gel diye. Onu çok seviyorum. Öpüyorum buradan. Herkese başarılar. Playoff'lara kadar daha iyi olacağız. İyi akşamlar.
Ayaklarına sağlık.
Sağ olsun abi.